Merhaba arkadaşlar. Bugün Boğa burcu kahve falına bakıyorum. Merhaba. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse hali çıksın hale. Boğa burçlarına bakıyorum. Kahve falına. Wow. Mükemmel geldi. Bütün problemler varmış. Bitmek üzere. Bütün aile problemleri bitti. Az kaldı. Ama çok iyi geldi. Bol bol geldi. Parası geliyor. Yüklü bir para geliyor boğa burçlarına. İki tane anahtar gelmiş. Bu ev olabilir, araba olabilir. Mükemmel bir izin. Mesela bir yere gitmek. Geziye, arabayla. Çok güzel gelmiş. Aile çevren çok seviyor boğa burçları. Hayatın çok güzel olacak. Bolluk, bereket gelmiş. Bazıları seni çok kıskanıyor. Aile akrabalarından. Ama hayatın çok iyi olacak. Ailen mutlu olacak boğa burçları. Para mükemmel gelmiş. Anahtar gelmiş. Deniz gelmiş, çok iyi. Arkadaşlar çok güzel gelmiş. Boğa burçları. Hayatın çok iyi olacak. Bir problemin varmış. Kalp krizi olabilir. Geçirmiş olabilirsin. Hayatın çok güzel olacak şimdiden sonra. Rahatsızdın. Kalp krizi gelmiş. Onu atlatmışsın. Boğa burçları. Hayatın çok iyi olmuş. Aile durumun problemliymiş. Aile durumun evlilik problemlerin varmış ama sona ermiş. Güzel bir yol gelmiş. Mükemmel gelmiş. Oğlunu veya da kızlarınız varsa evlendirebilirsiniz. Çok iyi gelmiş. Hayatınız çok iyi olacak. Boğa burçları. Para, kariyer mükemmel gelmiş. Ama biraz üzüntü varmış. Ailende bir durum olmuş. Büyük ailende, akrabalarında. Ama geçmiş. Büyük problemler varmış ailende. Ama çok güzel gelmiş. Aktı gitti hepsi. Bir de şuraya bakalım. Neyse hali ya. Boğa burçlarının hali. Wow, çok süper geldi. Çok süper geldi.
Çok güzel geldi. Göz var, nazar var. Nazar var. Hayatın çok güzel oldu. Karı koca veya da başka birinden mutluluk bir haber. Seni konuşurlar çünkü boğa burçları. Yani dedikodu gibi bir şeyle öyle geldi. Çok güzel gelmiş. Ama hiç kimse bir şey yapamayacak. Çok iyi olacak hayatınız. Boğa burçları. Kariyerin çok güzel olmuş. Anahtar gelmiş yine. Çok güzel. Mükemmel gelmiş. Benim diyeceğim bu kadar. Çok güzel gelmiş. Hoşça kal.